Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mister E D S'nin yapmış olduğu Big Boss Pro X dört nargile takımını inceleyeceğiz.
Cocaïne, cocaïne, ma femme. Je suis une clandestine.
Öncelikle nargile takımını aldım. Ee, hiçbir şekilde açmadım. Kontrol ettim. Ama hiçbir şekilde bir şeyini açıp bakmadım. Onun yanında farklı şeyler de aldım mister E D S'den. mister E D S'den farklı da aldım. Ee, Kong'dan mesela lüle vesaire aldım. Tütün aldım. Birkaç şey daha aldım. Onları da göstereceğim. Öncelikle bir kutu içeriğimize bir bakalım. Çanta olarak bu arada çantayı hiç web sitesinde gördüğüm gibi değil. Çok iyi. Web sitesinde hani böyle bir değişik duruyor. Ama gerçekte yani önüme geldiğimde gördüğümde mükemmel bir çanta. Size bunu söyleyebilirim. Yani kendim diyorum ki yani farklı bir şey için kullanabilirim diyorum yani kendi kendime. Şimdi öncelikle kutu içerisinden çıkan, ben mister E D S'den nargile takımını alırken bir közlük almıştım. Ee, közlükte titanyum olarak aldım. Gold. Niye böyle derseniz işi alırken bana sordular hani bir sıkıntı olur mu diye. Ben de bir sıkıntı olmaz dedim. Büyük ihtimalle kullanmışlar falan vesaire. Benim için bir sıkıntı olmaz dedim. mister E D S'nin titanyum közlüğü. Burada nargile takımının yanında verilen bir lülemiz var. Ben çok beğendim. Yani hediye olarak veriyorlar. Size de şöyle gösterebilirim. Bence çok iyi. Devam edelim kutu içeriğine. Şöyle bir paketimiz çıktı. Bir kenara koyalım. Bunu da koyalım. Çünkü şu çantadan iki dakikada bir kurtulmak istiyorum. Bu zaten şişemiz vesaire vesaire. Burada marpucumuz var. Evet, içerisinde başka bir şey kaldı mı? Bir bilye var. Bunu koyayım. mister E D S'nin çatalı var. Tütün koyma çatalı. Bu da çok hoş. Bu da çok iyi. Kenara koyayım. Şimdi öncelikle direkt elime gelen marpuçtan başlamak istiyorum. Marpuç silikon destekli tutmanız için. Burada gördüğünüz gibi silikon destekli. Burada koruması var sanırsam. Bunu da çıkartayım. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Burada mister E D S'nin bir logosu var. Şöyle hoş bir marpuç. Bir paket daha var. Bu hortumumuz. Silikon hortum. Yani deri olsaydı bilmiyorum, deri daha iyi diyorlar ama ben pek bilmiyorum. Yani hangisi daha iyi hangisi daha iyi değil. Benim için fark etmiyor şu anda. Silikon bir hortumumuz var. Silikon hortum yani güzel. Normal bir silikon hortum. Bunu da kenara alalım. Diğer paketimize gelelim. Diğer paketimizin içerisinde de maşa var. Burada nargile takımının içerisine giren bir titanyum, bir çelik bir boru var. Yani pek nargilenin hani içeriğini pek bilmem ama yapmasını biliyorum. Buradan bir paket çıktı. Yayımız çıktı borumuz için. Hortumumuz için. Burada Tabağımız çıktı. Buradan da yedek bilyelerimiz vesaire, yedek parçalarımız çıktı. Yedek parçaları yakından göstereyim sizlere de. Şöyle. Burada tabağımız var. Tabağımızı çıkartayım. Tabağımızda lazer bir kesimle yapılmış bir mister E D S logosu var. mister E D S Big Boss Pro X dört logosu. Şöyle sizinle beraber şöyle açayım ben de. Daha hiç açmadım size söylediğim gibi. Rahatladınız mı? Burada borumuz var. Yani nargile takımının aşağısında olan bir borumuz var. Bu borunun özelliklerinden birkaç tanesini sizden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi şu altı çıkabiliyor. Çıkabiliyor. Ondan sonra şurası mesela diyorsunuz ki ben sesli kullanmak istiyorum. Böyle kullanabilirsiniz. Ben diyorsunuz sessiz kullanacağım. Şunu şöyle takıyorsunuz. Ama bir tane boşluk bırakın. Böyle kullanmanız daha iyi olacaktır. Ben diyorsunuz ultra sessiz kullanacağım. Full sessiz kullanacağım. Şöyle de göstereyim. Burada da işareti var zaten, sessiz işareti. Bunu da buraya takıyorsunuz abi. Full sessiz nargilenizi içiyorsunuz. Hiç fokur fokur sesi gelmez. Sessiz sessiz nargilenizi içersiniz. Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Aynen böyle. Bunu da böyle takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada ikinci bir paketimizde şöyle açalım. Burada yine lazer kesimle eklenmiş mister E D S Big Boss Pro logolu bir hem maşa, şöyle göstereyim. Böyle. Heh. Hem maşa tutucu hem de marpucumuzu tutması için bir şey eklemişler. Ne olduğunu bilmiyorum tam. Evet, marpucumuzu da böyle takıyoruz. Yani şu şekil, ikisi de şu şekil takılmış oluyor. Ve bunu tabağımızın altına takıyoruz. Ben onu yapmayı unutmuşum. Şöyle göstereyim. Şu şekil. Evet, şu şekil taktıktan sonra hem şöyle maşanızı hem de şu şekil marpucunuzu takabilirsiniz arkadaşlar. Nargile takımımız. Ben gold olanını tercih ettim. Siz de gold olanını tercih edebilirsiniz. Ben gold olanını çünkü çok beğendim. Yani şu işleme, şu şeye bakar mısınız? Ben bu arada bunu boya sanıyordum sadece ama yani bu girişli çıkıntılıymış. Yani girişli çıkışlıymış. Böyle biri işlemiş eliyle bunları. Bunu da açalım. Her şey sıfır dediğim gibi. Her şey folyosuyla duruyor.
Şunu öncelikle bir çıkartayım. Evet. Bu arada bilyelerimiz burada. Bu şekil bilyeleri görebilirsiniz size. Şunun folyosunu çıkartayım, korumasını. Çok kaliteli duruyor bu arada. Bilyeler düşmesin. Bir saniye. Bunu da çıkartıp taktığımıza göre şöyle göstereyim. İçerisinde mister E D S logosu var zaten. Şu şekil. Hoş bir tasarım yapmışlar. Şu şekilde de gösterebilirim sizlere. Nargile takımının yanında aldığım şeylerden size bahsedeyim biraz. Yanında Gomas'tan mister E D S Gomas silikon lüle contası aldım. Şöyle göstereyim onu da. Siyah olanını tercih ettim ben. Şundan. mister E D S'den aldım. Bir özel taşınabilir tasarım paslanmaz çelikten yapılmış köz ısıtıcısı. Şöyle göstereyim. Bu ayrı bir parça olarak var. Kutudan çıkartayım. Başka bir şey var mı içerisinde? Yok. Evet. Şöyle bir pakette geliyor size. Ve yanında bu var. Paketimizden çıkartalım. Büyük ihtimalle şunu şöyle koyuyoruz. Oluyor. Yani kullanımı basit zaten. Yine mister E D S logosunu buraya koymuş. Güzel bir şekilde. Şöyle göstereyim sizlere de. Bunu buraya koyuyoruz. iki dakikada ısınıyor diyorlar zaten. Şimdi közünüzü koydunuz abi. Buraya közünüzü üç tane koydunuz. Hemen bunu aldınız abi. Aldınız maşanızla. Gittiniz közünüzün şeyin üzerine, nargilenizin üzerine koydunuz. Bir güzel nargilenizi içtiniz. Kaliteli bu arada. Paslanmaz çelikten yapılmış. Bayağı sert bir madde. Diğer kullandığım bir köz ısıtıcısından bahsedeyim. Yani şu düğmesi bile, basımı bile kaliteli, yani kaliteli olduğunu gösteriyor çünkü diğerinde şurası kırılmıştı falan. O yüzden pek tercih etmeyeceğim bir daha oradan aldığım yerden. mister E D S kaliteli yapıyor. mister E D S'den farklı olarak Kong'un bir lülesini aldım. Şöyle açayım sizinle beraber. Sarı olarak tercih ettim. Çünkü gold rengi kullandığım için nargile takımında sarı rengi tercih ettim. Bu da güzel bir lüle. Linkini aşağıda bırakabilirim. Oradan bulabilirsiniz. Bu arada takımın linki falan her şeyi aşağıda söyleyeceğim sizlere. Atacağım. Bu köz ısıtıcısını falan vesaire. Bütün linki falan aşağıda var. Köz olarak ne tercih ediyorsun diyorsanız Coco Soul'un közünü tercih ediyorum. Daha hiç açmadım bunu da. Şöyle bir bunun da paketini açalım sizle beraber. Arkadan motor geçti. Piyasa yapıyor beyler. Bununla hiç uğraşmayacağım. Yani.
Közler de bu şekil. Tercih edebilirsiniz. Kokusu olduğunda közünün aşağıda linki var. Şu nargile takımını bir toplayalım. Şimdi.
Nargile takımında susturucu istiyorsanız şunu takıyorsunuz abi. Susturucu oluyor. Şimdi bunu aldınız. Şuraya tutun abi. Burası açılıyor. Buraya tutun. Buraya koydunuz abi. Buradan çeviriyorsunuz. Bunu böyle geldiniz sıkıştırdınız. Şunu bu arada bu dönüyor sandım ben ilk başta. Bu çıkabiliyormuş. Bunu dönüyor sandım. Sonra bunu takın. Bir de en önemli özellikler, en, en önemli özelliklerden bir tanesi bu nargile takımında gizli şerbetlik var arkadaşlar. Tam burada. Gizli şerbetlik var. Nargile şeyimizi de taktık. Şimdi tabağımızı da bir takalım. Tabağımızı da taktık.
Güzel. Lülesi de tam oldu. Yani hoş bir takım. Alabilirsiniz. Duman performansına vesaire, yani nargileyi yaptıktan sonra size söyleyeceğim. Bunu da aşağıda bulunan Instagram hesabımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabımı takip ederseniz oradan nasıl nargile, nasıl hepsini anlattığım bir küçük bir Reels ya da bir story atabilirim. Öne çıkarılanlarımda durabilir. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Story atarım büyük ihtimalle. Tüm nargile takımının ve her şeyin linki aşağıda var arkadaşlar. Aşağıdaki linklere bakmayı unutmayınız. mister E D S'ye buradan teşekkür ediyorum. Bayağı ilgilendiler. Müşteri hizmetleri de çok iyiydi. Tebrik ediyorum kendilerini. Takım çok iyi. Anlattığım gibi duman performansını da Instagram'daki story'imden ve ön, yani story zamanı geçtiyse de önerilenler kısmından bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İyi günler diliyorum.